Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T soru tahmin videolarımızın on yedinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bakalım bu soru tahmin videosunda neler sorulmuş. Hemen birinci soruya bakıyoruz. Bir grafik görüyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin. Sıcaklık ve günün saatine göre. Tamam, günlük. Bak şimdi saatlere bak. on iki, işte iki, dört, altı, sekiz, on bu şekilde. Şimdi sıcaklığın mesela arttığı dönemlere dikkat et. Saat on dört civarında sıcaklık fazla oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım. Yukarıdaki grafikte bir merkezde sıcaklığın gün içindeki değişimi göstermiştir. Buna göre sıcaklık değişimi verilen merkezde altı ile on dört saatler arasında, yani şurla şu arasında, yani şuradaki yükseliş, evet, arasında özelliklerinden hangilerinde artış yaşanması beklenir demiş. Şimdi arkadaşlar sıcaklık artarsa bağıl nem azalır. Bağıl nem nedir arkadaşlar? Bağıl nem yağış ihtimalidir. Tamam mı? Yani sıcaklıkla yağış ihtimali arasında ters orantı var. Yani bağıl nem azalıyor. Bu olmaz. Sıcaklık ile maksimum e, nem arasında bir doğru orantı vardır. Doğru orantı. E o zaman maksimum nem ne olur arkadaşlar? Artar. Bu vardır. Tamam. Atmosfer basıncı. Atmosfer basınçla sıcaklık arasında bir ters orantı var. Basınç, sıcaklık arttıkça basınç arkadaşlar azalır. Tamam mı? Şimdi sıcaklık artarsa basınç azalır. Ya bunu fizik olarak düşünmeyin. Fizikte kapların basıncı, sıcaklık artarsa kap içerisinde basınç artar. Fakat biz burada dünyadan bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam, basınç azalır. Bu da değil. Buharlaşma. E sıcaklıkla beraber sıcaklığın arttığı yerde buharlaşma da doğru orantılı bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Burada hangilerinde artış gözlemlenir? iki. Maksimum nemde ve buharlaşma miktarında. Doğru cevabım ne olur o zaman? D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, ikinci soruya ilerleyelim şöyle. Biraz yaklaşalım ikinci soruya. Ne diyor burada? Buna göre yukarıda verilen bölgelerden hangilerinin sınırları daha kısa sürede değişir? Şimdi doğal koşullara bağlı oluşturan bölgelerin sınırları uzun süre değişmez. Örneğin bir alandaki iklim ya da yer şekillerine ait özellikler değişebilmesi için uzun yıllar alır. Şimdi daha kısa sürede değişir diyorsa beşeri bölge ara. Tamam. Beşeri bölge ara. Bakalım. Akdeniz iklim bölgesi arkadaşlar bu bir fiziki bölgedir. Yani parantez içerisinde bir doğal bölge. Tamam. Tayga ormanları bölgesi fiziki bir bölgedir. Yani bu da doğal bir bölge.
O Avrupa Birliği bölgesi. Avrupa Birliği beşeri bölge. Yani nasıl oluşturulduysa arkadaşlar bu bölge bir anda da ortadan kalkabilir. Tamam. Bu be-, bulduk beşeri bölge. Kuzey Anadolu dağlık bölgesi. Dağlık alanlar fiziki bölgeye girer. Japonya sanayi. Sanayi kim yapar? İnsan yapar arkadaşlar. Bu da nedir? Beşeri bölge kategorisine girer. Yani burada doğru cevabımız kısa sürede değişen üç ve beş olacak. Nerede bu? D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim üçüncü soruya doğru geçelim şöyle. Evet, üçüncü soruda. Coğrafya dersinde göçün mekansal etkilerini etkileri işlenirken öğrencilerden yaşadıkları alanda gerçekleşen durumları tespit etmeleri istenmiş ve öğrenciler şu tespitleri yapmıştır. Bakalım. Mehmet demiş ki köyümüzde okul kapanmış, taşımalı sisteme geçilmiştir. Sevim, köyümüzde yollar bakımsızlaşmış, evler yıkılmaktadır. Ali, köyümüzde nüfusu yaşlı insanlar oluşturmaktadır demiş. Yaşlı, tamam. Kenan, köyümüzde ahır hayvancılığı yaygınlaşmaktadır. Gamze, köyümüzde kadın sayısı erkeklerden fazladır. Öğrencilerin yaşadıkları alan göç veren bir yer olduğu düşünülürse hangi öğrenci yanlış bir tespitte bulunmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi göç veren bir yer kırsal bölge içerisinde arkadaşlar şunu söyleyeyim, ahır hayvancılığı olmaz. Şimdi ahır hayvancılığı dediğimiz alan nerede yapılırsa bu besi hayvancılığıdır. Büyük şehirlere yakın, yani kümes gibi yapılır arkadaşlar. Ahır hayvancılığı yerine burada mera hayvancılığı yapılır. Tamam, mera hayvancılığı yapılacak. Şimdi okul kapanıp taşımalı sisteme geçmiş, bu doğru. Yollar bakımsızlaşmış, evler yıkılıyor. Köyde yaşlılar fazla. Bu hemen hemen her köyde olan bir şey. Ee, köyümüzde kadın sayısı erkeklerden fazladır. Göç veren yerlerde daha çok kadın nüfusu fazladır arkadaşlar. Daha çok erkekler göç ettiği düşünülürse. Burada Kenan'ın söylediği yanlış bir tespittir arkadaşlar. Burada doğru cevabı ne olacak? D seçeneği Kenan olmuş olacak. Tamam. Ya, ahır hayvancılığı değil, orada mera hayvancılığı yaygın. Şuraya da tekrardan yazayım. Tamam, şimdi dörde gelelim. Dördüncü soruda bir dünya haritası görüyorsunuz arkadaşlar. Doğal afetler konusuyla alakalı bir dünya haritası var. Ne diyor? Çığ, gevşek, kalın, gevşek ve kalın kar kütlesinin eğim yönünde hareket etmesiyle oluşur. Yüksekliği fazla olan dağlık, engebeli ve bitki örtüsünden yoksun yoğun kar yağışının olduğu yamaçlarda yaygın olarak oluşur demiş. Şimdi yüksek dağlık alanlar ve kurak bölgeleri gösterdiğim bir video var. Onu da şuraya bırakırım arkadaşlar. Tamam, buradan izlersin. Buna göre haritada numaralandırılan alanların yer şekli ve iklim özellikleri göz önüne alındığında hangisinde çığ olaylarının görülmesi beklenmez? Şimdi bak, ikinin bulunduğu alanda hangi dağ var? Yaz hemen. Kayalık dağları. beşin bulunduğu alanda Ent dağları.
Birin bulunduğu alanda İskandinavya Dağları ya da İskandinav Dağları diyebilirsin. Dördün bulunduğu alanda Himalaya Dağları yer alır. Ama üçün bulunduğu alan neresidir arkadaşlar? Sahra Çölü'dür. Yani burada herhangi bir şekilde çığ faaliyeti olmaz. Burada doğru cevabım nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim beşinci soruya geçelim. Evet, beşte bize bir Türkiye haritası verilmiş. Bu Türkiye haritası ne soruyorlar? Aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfus yoğunluğunun az olduğu bazı yöreler numaralandırılarak gösterilmiştir. Tamam, bu alanlarda nüfus yoğunluğu az. Bu yörelerden hangileri nüfus yoğunluğunun az olmasında faktörleri birlikte etkili olmuştur diyor. Yer şekillerinin dağılık olması, tarım alanlarının sınırlı olması, sanayi kuruluşlarının az olması, ulaşımın gelişmemiş olması. Şimdi öncelikle ben bir şu dağlık alanlara bir bakayım. Şimdi dört numaralı alan neresi? Hakkari yöresi. Burası neresi? Doğu Karadeniz diyebiliriz arkadaşlar. E şimdi burası ne? beş numaralı alan Tuz Gölü ve çevresi, işte Konya Ovası. Şimdi o zaman beş direkt olarak gider. Tamam, gitti. Şimdi beş olanları hemen sileceğim derken bir tane şık eleyebildim sadece. Ee, birin bulunduğu alanda Bursa Bilecik tarafı var. Yani Bursa Bilecik buradan ya biraz daha e, yani nüfus artmaya devam ediyor. Fakat yani burada birlikte dağlık, tarım alanları, sanayi, ulaşım bu dursun. üç numaralı alan neresi? Trakya'nın bulunduğu alan. Arkadaşlar burası dağlık bir yer değil. Bu alan ova, yani düzlük alan. Hatta Türkiye'nin en düz alanı diyebilirsiniz arkadaşlar bu Trakya'nın bulunduğu bölgeye. Şimdi Doğu Karadeniz nedir? Dağlık. Tamam. Doğu Karadeniz'de tarım sınırlı mıdır? Hakkari yöresi gibi. Evet, sınırlıdır. Sanayi kuruluşları iki ve dört de az mıdır? Evet, azdır. Ulaşım gelişmemiş midir? Evet arkadaşlar, gelişmemiştir. Burada bütün hepsi beraber etkili olabilecek yerler neresidir? iki ve dördüncü seçenektir arkadaşlar. Evet, burada doğru cevap ne oluyor o zaman? D seçeneği olmuş oluyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.